Yapacağız?
Açtım kanka, yürü. Çık.
<laughs> Aa geliyor arkada.
Ya kanka buktayım ama ben şu an ya. iki metre yukarıda geziyorum. Kafam çarpa çarpa.
Allah ben direkt meydana çıktım.
Ben neredesiniz?
Aa önümde.
Bu ne ben Boran'ın arkasındayım.
Kapıya sıkıştı kanka.
Bora oraya çıkmaz sokak kanka.
Fark ettim.
Ha yanımda.
Sen neredesin?
Meydanda. Meydana çıkmayın.
Olur kanka.
Siz neredesiniz?
Çatıdayız biz.
Harbi mi?
Odun ver.
Aa aa aa.
<laughs>
<laughs>
Nereye gittin? Gel yakaladım seni kanka.
Sen neredesiniz?
Aa aa lanetli buldum bir tane.
Kanka yürü, gözünü seveyim seni bir yakalım abiç.
Hayır. Hayır. Kerem bak ne yapacağım.
Kanka ben aşağı gidiyorum, yakıyorum bir tane, Allah'a emanetsiniz.
Beyler Kerem. Lan.
O bebeğimi aldı elimden. Yürü kanka abiç yürü.
Valla iyi verdi la.
Ben bir şeye basmadım, elimden aldı abiç.
Kanka odun lazım, odun lazım, odun lazım, odun lazım hadi. Kanka odun bulamazsak patladık.
Ya yaktım yaktım mal herif.
Bekle.
Ben size burada durup info vereyim daha işiniz ver.
Abiç gir yan yan. Gir gir büyü hadi. <laughs> Ya boştur koştur coştur.
Geldi.
Gel hadi kanka büyü de.
Gel.
İki tane bebek kaldı, hadi büyü de yapalım şunu. Hadi hadi.
Info vereceğim, kapıyı kapa.
Ya hadi hadi.
Üstümde.
Ya ateş sönecek şimdi, göreceğim ben seni.
Hadi abi hadi.
Ha, büyüyüşümü çek, büyüyüşümü çek.
Kapa şu kapıyı. Çekeyim kanka.
Suyun ay- şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Büyü kanka bakayım.
Aha, yanması gerekiyormuş.
Kanka yürü, odun bulacağız.
Aa, burada var, burada var. Neredesiniz? Bak ben zıplıyorum, buraya gelin.
Neredesin neredesin, yanındayım.
Ha gel bak karşıda var. Da, gel gel abi gel.
Anam babam anam babam anam babam. Gir şuna artık, yan gir şuna.
Abi yok da merdivenlere. Hop. Hop yakın. Kapıyı kapa kapıyı.
Hadi yürü. Hadi yürü yürü, iki bebek kaldı, yürü yürü. Hey, gelme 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 gelme. Duvara takıldım am. Kapıyı kim kapatıyor?
Kanka öyle bir koşuş yok am.
Evet be.
Yaksanıza beyler şunu bir ye.
Odun bulayım. Gel yaktım. Gel lan. O odaya gel Kerem.
Kanka bu deleniyor, ben geliyorum.
Odaya gel.
Yak kanka.
Yalvar.
Ne olur.
Yalvar.
<laughs> Yalvarırım bir kere. <laughs> O ben değilim, o ben değilim, o ben değilim, o ben değilim.
Yalvar.
Hop.
Gel. <laughs>
O.
Yakma lan yakma, ben burada iyiyim ama onu çıkıyorum dur.
<laughs>
Yaktım çabuk yaktım çabuk.
Çık çık pencereye çık.
Yaktım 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 çabuk. Ya yaktım salak.
Hadi kanka iki bebek yürü.
Kanka sağda.
Geldi kanka şimdi değil.
Sağda mı?
<laughs>
Evet.
Göremiyorum.
O geldi kapının önünde, kapının önünde, kapının önünde.
Bir şey olmaz oğlum. Kapıyı açacak değil. Çıkalım hadi.
Bura demir kapı olduğu için açamıyor galiba.
Yok oğlum açar ya.
Açamıyor kanka burayı.
Hadi bir şey de kanka. Şarkı versene bir çıkalım dışarıya. Şarkı ver.
<laughs>
Bak ben bu şarkının yavaş yavaş sonrasında çıkarım dışarıya.
Kanka başka...
Yürüyeyim beyler.
Neredesiniz oğlum?
Abi yürü kanka, geliyorum arkadan.
Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Normal bebe aldım.
Lanetli bebe buldum, yürü.
Kaç.
Abi çık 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 çık. Çık çık.
Bloklama. Aynı yoldan kaç.
Beyler ufak bir problemimiz olabilir.
Ne o?
Yo gayet iyiyiz Kerem odun al. Burada bitmiş odun.
Yak kanka.
Al burada var. Aldım ben.
Sen yak. Tamam gel yak çabuk çabuk. Şunu yakmam lazım. Gazanfer.
Abi dilenci değilim, bir liranız var mı?
Gir gir gir
<laughs>
Gel git.
oğlum gir oğlum. Yak hadi yak hadi.
Dilenci değilim, bir liranız var mı?
Aa, normal bebe yaptım.
Mal mısın?
Evet. Yanlış oyuncak bebek. Başarım aldım.
Odun giderse kanka uçacağım sana.
Yak. Yak.
Odun giderse uçacağım sana.
Yak.
Tamam.
Heh.
Tek kaldı tek kaldı şu an aşırı delleniyor.
Kerem ben koşup kendimi yemeliyim mi sakinleşsin?
Kanka sanırım sinirlendi biraz ama bilmiyorum.
Ben koşup kendimi yemeliyim mi sakinleşsin?
Olur çık hadi.
Ve ar- arkadaşım birazcık sinir problemi var yani, çok abartmaya gerek yok ben.
Geldim abi şarkı.
Beyler, beyler ben de geldim.
Abi homiş kırmızı ışık sayıyor bunu amına koyayım. yüz elli beş acil amına koyayım.
<laughs>
O ne oğlum? Kim yaptı bunun şeylerini?
Biri, birisi
Aga ben
yüz elli beş polis
geldi.
çatıya çıktım.
amına koyayım.
Ben çatıya çıktım.
Oğlum buna yakalanırsam aşırı korkarım bu arada.
Kerem beni bırakma.
Çok fena jumpscare verir.
Çatı gelebiliyor musun?
Hey!
Allah senin belanı versin Kerem.
Çatı gelebiliyor musunuz mu?
<laughs> Allah belanı versin senin.
Oğlum içeride amına koyayım şey gibi geziyor, torpil gibi. <laughs>
Çatı gelebiliyor musunuz mu?
Geliriz herhalde.
Geliyorum ben geliyorum.
Çatıdayım ama bebe yok. Bebe bulup gel.
Normal bebe buldum da şu an sakinleşmez büyük ihtimal bebeğe.
Ha, çatıda. Ben normal bebe buldum kanka.
Var mı burada? Kanka geliyor. Ver.
Kapıyı kapat kapıyı.
En azından şöyle bir şey var. Kırmızı bir şey görürseniz kaç amına koyayım. Havai fişek gibi geziyor etrafta amına koyayım.
Kanka ben artık
Bebe.
Kanka ben artık jumpscare yemek istemiyorum ya.
Hadi yürü kanka, yürü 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 yürü.
Üç kere jumpscare yedik, ikisini ben yedim zaten.
Ben de yedim bir tane. Var mı bebe kanka? Bir tane lazım ya.
Yok kanka, bitti map'teki bebeler.
Kanka yürü. Yürü yürü Made Habiç gel kanka, ayrı gezme. Beyler alo.
Burada vardır bence bebe.
Buran yürü kanka, gezelim.
Oğlum o seslerim
Benim burada herkes aldı beni sahil. Aa kanka.
Heh.
Polis sireni gibi geziyor yanımda.
<laughs> Evet evet. Kanka hala değil.
geliyor.
<gasps> Aa bebeğimi aldı.
Ne oluyor şu an hiçbir şey anlamadım.
Kerem.
Kanka bu kodumun bebesi nerede?
Çok kötü bir yerdeyim.
Kanka sen boş ver de bebeği bulalım. Yine geliyor ya.
Şuna bak. Aa yanından geçti.
Kapımı kim kapattı kanka? Benim kapıyı kapattı. Kanka fena gerildim ya.
Kanka şu an benim yanımda ayaklarını görüyorum.
Kanka benim burada ya.
Kanka şu an öpüşüyoruz.
<laughs>
Şaka değil. Abi sen öldün mü? Bana gelme. Bana geliyor. Bana geliyor.
Beni aldı, beni aldı. Ne demek sana geliyor?
Sen nasıl revive'landın da?
Önümde.
Bir sürü anahtarım düştü.
Kanka yanımda.
Dur kanka, bütün kapılar açık zaten. <laughs> Kanka şu kodumun bebesini bulmamız lazım.
Oğlum. Kanka. Yanımda bile değildi, jumpscare yedim.
Öyle yapıyor. Abi seni revive'layayım kanka, gel ya.
Kerem teksin. Kerem teksin.
Gel gel Gazanfer odasına gel.
Aa yanında seni alacak. Kanka indi Gazanfer odasına.
Yok yok bu. <laughs> Geziyor kanka amına koyayım siren gibi. Gir içeri, kapat çabuk kapıyı. Boran sen de gel, seni de revive'layayım hadi.
Boran da gelsin.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aynı anda yakarız.
Çabuk. İçeri sokarsan sikerim seni.
Nerede?
Bir şarkı daha versene kanka.
Kanka nerede oraya?
Aa zıplayıp info alabiliyorum.
Şarkı ver bir.
Kanka ben kayboldum.
Şu an ayakları kırmızı burada.
Ya nasıl kayboluyorsun kanka?
Boran gelmez.
Geliyorum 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 geliyorum.
Abi şarkı ver.
Kerem nere neredeyim ha?
Şarkı ver.
Tamam.
<laughs> Hadi Boran.
Selamünaleyküm.
Gir kapat şu kapıyı sikeyim seni de. Gir yan yana demiş. Habiş büyü, habiş çabuk büyü. Büyü büyü. Odun bitti.
Kanka bir dur, iki dakika nefes alayım. Çok kötüydü ya jumpscare.
Ne açtın? Zaman havası Megamix iki bin on dokuz. Oy! Çık baba çık çık.
Söyle daha şimdi olduğu yerde şey yap.
Kanka bebek avı bebek avı.
Ama ya.
Yürü amına koyayım, bebek bulacağız hadi.
Lan birine verirsek diğeri alır. Boş ver, hadi devam.
İçeride geziyor havai fişek.
Gördüm. Beni aldı, rahat ol.
Ben alma, ben alma, ben alma, ben alma, ben alma.
Sen oyuncak bebeksin diyor bana.
Şöhret bizde.
Kerem. Kerem, Kerem beraber dolaşalım.
Kime var? Haydi söyle.
Nerede olabilir kanka bir tane bebek?
Kanka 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 arkam.
Kanka kankaya olur mu?
Aldı. Boran'ı aldı.
Kanka dördüncü jumpscare yiyeceğim.
Abi sen de mi gittin?
Birazdan küfür edeceğim ama.
Evet.
Oo geçmiş olsun o zaman.
Kanka sen Boran'ı böyle, ben bebek arıyorum bebek halimle.
O zaman bekle.
Kanka revive'lik de odun yok.
Tamam tamam.
Var, çatı katında var ama kanka odun.
Çatıya gelemem.
Kerem bekle, ben arayayım buralarda.
Adı şu an çatı katının orada, gelme.
Buldum gel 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 gel.
Kanka şu an yanımda ve size uçtu.
Revive'leyeyim mi abi seni gel.
Kanka şu an uçuyor ya, boş ver ya.
Gelsin gelsin, Habiş de gelsin kanka, beraber gidelim.
Kanka birimiz ölürse çok sıkıntı oluyor çünkü tek kişi.
Bebek var, bebek var yanımda.
Nerede?
Yanımda bebek var. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ana yerde büyük merdivenler var ya. Orada. Şu an burada bir tane bebek var ve yanımda.
Tam Boran yan gidelim kanka. Hadi büyü gidelim hadi çabuk.
Orta büyük merdivenleri biliyor musun? Aşağı inin oradan.
Biliyorum.
Zıplayıp duruyorum yanımda. Saksının arasında.
Beni al. Aa bebeğimi aldı çok iyi.
Gel çabuk. Ana meydana çık.
Burada abi ya. Hey!
Boran hızlı çık. Kanka yanındayım, geçti. Gel bir saksının arasında bak. Koş yak.
Aldım.
Kanka çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Aşağı indi aşağı indi. Gazanfer merdiveninde.
Ya abi.
Gazanfer merdiveninde. Aşağı indi.
Ne yapacağım ki?
Gazanfer'e girdi. Gazanfer'e girdi.
Ben deyim.
Kanka ne yapacağım?
Yukarı çıktı.
Hayır, hayır, hayır ya yeter abicim ya.
Boran aldı seni.
Ne oldu, bitti mi?
Evet aldı. Bitti, o kazandı.
Abi sen de mi yoksa?
Evet.
Ya oğlum ya. Bir tane kaldı ya. Allah kahretsin.
Bebek oldu.
<laughs> Oğlum benim tipe patlıyorum ya. O ne amına koyayım. Kavaklı Dere cin düğününden çıkma bir gibi.
Düğünlerde geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kayna.